Herkese merhaba. Regular Games'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Barış. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gelmiştik. Ruh kumlarını falan toplamıştık. Şuraya gitmedik. Bir gidelim. Şöyle. Şöyle koyayım da siz de görün. Lan. Bu parkur gibi bir şey yapmışlar. Dur. Güzel, geldim geldim. Yok yok, bura basit. Oo, korktum lan bir anda harbi. Oğlum beni mi öldüreceksiniz lan? Siz kim artistlik yapıyorsunuz lan? Ha? Oo, hayatın hatasını yaptı. Dur, geliyorum oraya. Bekle. Geliyorum oraya. Salak aşağı atlamış. Lan dur. Geronimo. Oğlum fena koyuyor kılıç ya. Bu kadar mı? O kadar parkur yaptık bunun için. Zaman harcamama değmez. Oh. Allahu Ekber. Altıma sıçıyordum. Çok fena korktum lan. Ulan ne çıktı lan öyle? Ulan vallahi. Fena korktum abi. Sen ne yapıyorsun ya? Ulan ya yerim kıpkırmızı oldu. Çıkıyorum lan burada. Kapısı nerede? Dur. Şurayı. Şunun altı boş mu? Boş. Tek blok yapmışlar. Lan yetmedi. Neyse. Bunu kırsam gelir mi? Gelmez. O zaman şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız ki biz? Ben burayı işaretleyeyim. Olmadı. Hangi tuştu o? Heh. Heh. Marker game. My name. Ne diyeyim lan? Portal.
Yok öyle portal demeyeyim. End portalı. Heh, oldu. Arkana girip koymasın bir tane zombi. Ama burada hakikaten çok korktum ya. Burada mı yani? Harbi altıma sıçıyordum. Abi yine bu çizgiler var ya. Niye böyle oluyor ki? Biri söyler sevinirim yani. Çok ha, bir şey varmış. Öf, yine başladık yukarı çıkmaya. Başım döndü ya. Çıkmaktan. Bak şarap çanağına ben senin pezevenk. Domuzun burada ne işi var abi? Dur. Şu salağı indireyim. Dur. O. Ha. O headshot. Dur, pezevenk vurmaya çalışıyorum. Nereye gittin lan? Oo, sıçtım çarkına. Ya bak. Başlatma şimdi hacı. Ben şuraya gidecektim ben. Çok değişik ağaçlara benziyor. Bildiğin okyanus geçeceğiz. Şimdi bir şuradan hacı. Hello. Şuradan gidelim. O siktir. Ve düştü lan öyle. Bir şey düştü. Aşağı. Aha. Orada. O ne la? Aha. Star bilmem ne. Ölüyorum la. Ha. Şu tarafta. Aha, Enderman. Uçuyor lan. Abi neydi o öyle ya? Şu, aha diamond. Uf, zamanı gelmişti. Aha şey. Bambu alalım.
Açacağım yakına. Hı. Şuradan yukarı çıkalım. Çık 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 çık. Akıntıya kar. Aha bir diamond daha. Hadi guluk guluk guluk. Haydi yavrum. Oh oh oh. Bir de şurada vardı. Nerede? Şurada. Şuradan gideceğiz. Oo, çok değişik ağaçlar var. Rengarenk. Rengarenk rengarenk. Asiktir. Ne? Kesin creeper patladı ya. Şerefsiz. Oğlum çok değişik ağaçlar. Aha. Ne demek ya? Oğlum çok değişik ağaçlar var lan. Böyle. Değişik değişik. Dur şunu sapling'ini alayım. Aha. Pembe pembe. Çanta burada. At şunu. Şu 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 şu. Diamond Star At. Başka bir şey atmıyorum. Ha. Ha. Rengarenk ağaçlar toplayalım. Numuneler. Az. Bunun şeyi düşmedi, sapling'i. Dur. Aynen düşmedi. Hoş, çok hoş lan. Pembe pembe. Dur şunu da keseyim. Yapraklarını sevdim.
Ha, turuncu ağaç. Normal ağaç da işte yaprakları. Bak. Düş lan aşağı. Ölmedi. Oo, 21 vurdu. 16. Tek attım lan. Oo, bak şimdi. <laughs> Oh, bitti. Şuradan biz yardıralım. Ya bunun sapling'i fazla düşmedi. Ha, düştü galiba. Aynen. 2 oldu. O ne lan? Şu mantarları da alalım. Bu ne lan? Ha şey. Adı aklıma gelmedi. Yemeğin değerli bir şey. Bak. Neyse harcamayayım. Bunun fazla uzun olması istemiyorum. O ne lan? Ayı mı la o? Bu ne atmış lan? Horse direkt pek. Zenci at. Binebiliyor muyuz? Dur kaçma lan. Kaçma lan, bir şey yapmayacağım. Bunun sesini açmaz ya. Selam abi. Dark falan diyor lan. Kötü müsün lan sen? Az siktir, vurdu pezevenk. Eve gidelim artık ya. Çok... Aa, şurada bir şey. Aa. Ne lan? Pes pembe bir ağaç var. Dur keseceğim. Bak. Yeter arkadaş. Patlama. Heh, şurada. Aha, boss. Boss dediğin özel bir yerde olur abi. Ormanda boss mu olur? Siktir, ne düştü lan? Ben yatayım. Kartopunu at. Meteor at. Niye özel? Aa. Ha. Abo. Çok güzel lan. Dur keseceğim şimdi. Dur.
Oğlum çok tatlı lan. Lotus at. Toprağı at. 30 30 taneymiş. Tamam kapat. Her şeyi bana açıyor. Bu ne lan? Ben kapattık. Oğlum hala uçuyorlar lan. Neyse uçsunlar böyle. Water breathing diyor. Suyun içine mi batacağız anlamadım ki. Neyse suya girmeyelim o zaman. Bir şey gördüm sandım. Aynen galiba. Böyle bir şey sadece game mode alırım ben. Öldür şunu. Bak vuruyor bir de şerefsiz. Buna lan bir şey düştü. Aa dur şunu toplayayım. Ya toplamayayım ya, yemek sıkıntım yok. Yani suyun dibine daldırıyor olabilir yani. Yo. Oo. Nefes alabiliyoruz la. Suyun içinde. Görebiliyorum da suyun içinde. Oo fena. Zombi niye bana böyle bir şey attı ki? Allah Allah. Neyse işime geldi. Ama hala yavaş, yavaş kazıyor. Hoşuma gitti lan. Suyun içine nefes alabiliyorsun. Neyse. Şımarmıyor. Çıkalım şöyle. Buradan karşıya. Ya büyük ihtimal biz eve gidene kadar bayağı olur. Zaman. Öf yeter. Hiç uğraşamam. Orman orman. Bak abi. Bunlar şey neydi lan, yağmur ormanı var. Nasıl geçeyim ben bunu? Bizim ev şu taraftaydı. Dediğim gibi bu videonun fazla uzun olması istemiyorum yani.
Ya fazla uzun olunca çok cızgı çıkıyor işin. Bir de çok şey oluyor. Biraz zor yüklüyorum. Heh, geldik ya. Yok lan, ev değil. Ev diğer taraftaydı. Ama ben evin olduğu yeri bilmiyorum. Benim evin etrafında kar mı vardı? Aslında varmış. Bu ne lan? Uçuyor. Geldik. Lan yanlış tuş. Geldim. Alalım şunları. Ganimet sayımı yapalım. At şunları. Evet, burada kalsın. Değerli şeyler her zamanki gibi buraya. Al şunu, at şunu, şunu söyle. Şeyi yaratalım. Bak kapı yapmışım abi, ben hatırlıyordum bak. İkinci bölümde falan görmüşsündür. Bak kapı yaptım demiştim. Yapmışım. Görmemişim işte. Bir şeyleri çıkaralım. Ya da chest yapayım ya. Şundan chest yapacağım. Rengini merak ettim. Buranın çok kötüymüş. Şuraya koyalım. Ne hiçbir şey değil. Atalım şunları. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yine bir az olsa da action yaşadık. Sizi eğlendirdiysem ne mutlu bana. İyi günler, iyi oyunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.